Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir videoda daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Burada hemen Bibi karakterine geliyoruz. Buradan ustanın alınca burada direkten biz Draco'yu açabiliyoruz. Aldım ve ay, Draco'cuk mu geliyor? What the hell kanka. Lan oğlum, açtığı yere bak. O kadar iyi ki yani. Abi efsane, vallahi efsane. Yine bir efsanevi karakter açılıyor. Meg. Meg'e de şuradan biraz bir kredi aktarırım işte, akarız öyle. Evet arkadaşlar, hemen gelelim videom, yani videomuz diyorum ya. Hemen gelelim. Oy Draco. Allah, altı seviye yaptım. Draco ile bir gireceğim. Vallahi bu maç gireceğim ya. Çok merak ettim. Bu arada Draco'yu üç dört kere denemiştim. Cidden iyi yani. Bu arada arkadaşlar bir önceki videomda da Şehir Ninjası Tara'yı almıştım ve Mega Kumbara açmıştım. O videomu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz kanalda. Cidden yani değişik bir gitarından bir ses dalgası gibi değişik bir şey çıkarıyor. Vallahi onu atıyor. Evet, ejderhaya biniyor. Oy efsane. Efsane bir şey oğlum bu. Ama azıcık da bir oyunculuk gerektirebiliyor. Evet arkadaşlar. Hemen şunu alıyoruz. Aa, emojisi de iyi.
Oradan çekin abi.
Şuradan ve aldım. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlerle beraber Draco'yu aldık. Video kısa bir video oldu. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun. Bay bay.